Çok önemli bir mektup okuyacağım. Beni dikkatle dinlemenizi istirham ediyorum. Ölümünden 4 gün önce cinayetini yazan bir hasta tutuklunun mektubunu okuyacağım. Hakkındaki ihlalleri BİMER'e bildirmesine rağmen cevap alamayan ve yakınlarının da 9 ay geçmesine rağmen bir cevap alamadığı bir hasta tutukluyu anlatacağım. Halime Gülsu, Tarsus cezaevinde kalıyordu. Bir İngilizce öğretmeniydi. Kronik sistemik lupus eritematozus isimli çok ciddi bir hastalığa sahipti. 15 yıldır hastalığı devam ediyordu ve ciddi bir tedavi altında ancak normalleştirilebilmişti. Mektubu burada. 9 ay sonra ortaya çıkan bir mektup bu. Cinayetini anlatıyor. Evde bulunduğu halde ilacımın 2 haftalık 2 dozunu gözaltındayken alamadım.